Ayaklarınızda kaşıntı şikayetiniz var, artı bir de terliyorsunuz. Bununla ilgili de ekonomik, evde yapılabilen doğal bir metot arıyorsunuz. İşte bu metot için karşınızdayım. Hem etkili, hem ekonomik hem de kolay uygulanabilir bir metot. Yoğurt. Hepimizin evinde bulunan yoğurt içerisindeki probiyotikler nedeniyle doğal bakteriler barındırır. Bu da cilt bariyerimizin güçlenmesi için oldukça etkili bir metottur. Peki nasıl kullanacağız yoğurdu? Temiz ayaklarımıza, temiz ve kuru ayaklarımıza, bütün ayağımıza parmak aralarımız dahil olmak üzere süreceğiz ve kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında durulayacağız ve kurulayacağız. Bunu haftada en az bir kez muhakkak yapacağız. Burada dikkat edilmesi gereken şey meyveli yoğurt kullanmamanız. Çünkü mantar türevli patojenler şekeri çok sever. O nedenle evde bulunan taze yoğurtlarımızı tercih edeceğiz. Bu uygulamayı yaptığınızda ve aldığınız sonuçlarla ilgili lütfen aşağıdaki yorumlarda buluşalım.